Sonuçlardan hiç memnun değilim. Çünkü vatandaşlarımız sağ gösterip sol vurdular. Ben C H P'ye oyumu verdim. Pişman değilim ve çok mutluyum. Sadece vatandaşlarımıza şunu söylemek isterim ki ellerini vicdanına koysunlar. Bu pahalılıkta ben Kadıköy'de çalışıyorum. Kalacak bir evim yok. Ev kiraları, fiyatlar almış başını gidiyor. Apartlarda kalıyorum. Bu bir e, sağlık çalışanı için ne kadar iç açıcıdır? Bunu yukarıdakilere soruyorum. Hizmet ve yapıyorum. Verdiğim hizmetin karşılığını alamıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Bir sağlık çalışanı, sağlık teknikeri olarak. Bunu yukarıdakilere sormak isterdim. Bu pahalılık nereye kadar? Vatandaşlarımıza onu soruyorum. İlk önce vatandaşlarımıza, sonra yukarıdakilere. Belki onların cepleri dolu oluyor ama bizlerin, biz çalışan emekçilerin cepleri dolu değil. Hiçbir zaman cebimiz dolu olmadı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumu verdim. İlk turda da Sinan Oğan'a vermiştim, Zafer Partisi'ne. İkinci turda desteklediğimiz için Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim.
Oylar ikiye bölündü. Çok büyük bir oy farkı yok. Tabii Tayyip Erdoğan'ın da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu seçimlerden sonra bu seçi, e, seçim atmosferlerini kolay kazanamayacağı anlaşıldı. Eğer vaatlerini yerine getiremezse bundan sonraki seçimler onun için çok daha zor veyahut da başarısız geçecektir. Açık söyleyeyim yani. Çünkü e, <clears throat> biliyorsunuz ben, e, ülkemizdeki enflasyon e, konusu en önemli mesele şu anda. Evet. Alım gücü zayıf. E, paranın durumu ortada. Sıfırlar çoğaldı. Para bir işe yaramıyor. Yani e, bunları eğer düzeltmezse ki bir iki yıl içerisinde bu e, enflasyonu düşüremezse yine işi zor.
Cumhuriyet Halk Partisi H D P'yi dahil etmeseydi iyi olacaktı. Bir nevi mecbur bıraktılar. Olması gereken oldu. Yani bu böyle olacağı belliydi zaten en baştan beri. Zaten yıllardır o kazansın diye uğraşıldı. Sonuçta da kazandı.
E, kendi çocuklarımın geleceği için oy verdim. E, yarınları için oy verdim. Kendim için oy vermedim. Ülkem için oy verdim. Milletimiz için oy verdim.